Evet arkadaşlar, bu uzun zamandır Asphalt 9 videosu gelmiyordu. Şuradan bir bazı şeylere bakalım işte. Şuradan şunu alalım. Yok ya. Şunu mu alsak? Yok, bunu alalım. Paramız zaten az. Günlük kontrat ödülü. Bugün hem Asphalt 9 hem de Rally Fury oynayalım. Uzun zamandır Asphalt 9 videosu gelmiyordu. Çok uzun zaman değil de yani biraz zaman geçmiş. Bir ay oldu mu bilmiyorum. Tam emin değilim. Şunu kaldıralım. Kariyerim de oyna diyelim. Yok, önce para mı kassak? Yok, kariyerim diyelim arkadaşlar. Super Cars 2'ye de oynayalım. Burada en son 4. yarışta kalmışız. Kaç yarış var? 16. İleri diyelim. Bizim burada 3 tane arabamız var ama şunun kademesi yetmiyor Porsche'nin. Bu ikisiyle oynayabiliyoruz. Ha, ama ikisi 5, 5, 10. 14, 1, 2 yarış falan para jeton ödememiz falan gerekecek. Astrion'la 4. yarışı oynayalım. Asphalt 9 videosu geldi arkadaşlar. Bölüm kaç oldu arkadaşlar? Hem Asphalt 9 hem Rally Fury. Emin değilim şu an tam. Bölüm kaç oldu? Bölüm 9 mu oldu acaba? 8 mi? 7 mi ne oldu acaba? Evet arkadaşlar. Yarışa başlayacağız. Super Cars 2. Evet arkadaşlar, şimdi akrobasi görevlerimiz var. Evet, 4 akrobasi istiyor. Bir tanesini şurada yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık daha akrobasi yapalım. Evet, evet. Hadi hadi. Hadi, 8 oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan Allah, hem üzerinden takla gibi bir şey yaptım. Allah, dur dur. Tam durma durma. Şuradan biraz turbo biriktirelim. Evet arkadaşlar, şu an buradan turbo alalım bence. Evet arkadaşlar, şu an ilk sırada değiliz. Şuradan dönecektim ama olmadı. Hayır ya, takla yerinden atacaktım takla. Neyse. Şuradan dönerken bir kusursuz nitro yapayım bence.
Buradan şok dalgası yapayım ve yarışı ilk sırada bitirdim. Arkadaşlar yarışı ilk sırada bitirdik. Şimdi ödülümüz geldi. 18.000 para geldi. Evet arkadaşlar bir yarış daha yapıp Rally Fury'e geçelim. Ama bir şeyler daha yapabiliriz. Daha sonra göz atlayayım şuna. İkinci aşamanın kilidi açılmış. Evet arkadaşlar 20.000 para. Para geldi. Şimdi bunu tamamladık. Evet arkadaşlar şimdi 5. yarışa geçiyoruz. Evet 5. yarış 10 nitro süresi ve yarışı kazan. Şunu biraz yükseltelim. 35.000 istiyor. 14, 16, 16, 22 mi? Ha, gerçi şey falan istiyor. 16, 16 ivme diyeceğim. Kaç oldu? Arabanın kademesi 2255 oldu bu. Yalnız rengini beğenmedim. Yeniden orijinal rengini yapayım ben buna. Resmi görseller diyeceğim. Aa, turuncusu da varmış. Orijinal rengini yapalım. Özellikle de daha iyi olmuyor. Metalik de kilitli ki. 10 kez diyor mesela süreli etkinliklerde. Şuradan ya mavi zaten kötüydü gördünüz. Şurada turuncu, kırmızı falan yok ya. Neyse. Şöyle olsun. Madem video çekiyoruz bu sefer Vulkan'la oynayalım. Evet arkadaşlar yarışı kazanacağız ve 10 tane nitro, 10 nitro süresi yapacağız. Yani 10 saniye. 10 saniye eşittir 1 deka saniye. Evet arkadaşlar bu yarıştan sonra dediğim gibi Rally Fury'e geçeceğiz. Yarışı kazan 10 saniye nitro süresi. Evet arkadaşlar 3, 2, o Bugatti Bolide de var yarışta. Arkadaşlar yarışta Bugatti Bolide de var. Evet arkadaşlar şu an nitro süresi biriksin. Evet. Hadi 10 ol, 10 ol. 8, 9, 10 tamamladık. O görevi tamamladık. Şimdi yarışı kazanmamız gerekiyor. Şuradan gideyim dedim. Hayır, hayır enkaz olacağız kesin. Ya enkaz olmadık ama. Abi yarışı kaybedecek miyiz acaba? Hayır. Ya nereye gidiyorsun? Arkadaşlar nereye gidiyor bu araba? Hadi hadi. En önde Bugatti Bolide de var sanırım. Abi bu araba yarışta maalesef. S seviye bir araba. Benimki A seviye araba.
Bas hadi. Abi o kazadan sonra, o hatadan sonra birinci olmamız zor. Hadi üçüncü önümüzde seni geçeyim. Şöyle. Şimdi birinci sıraya yükselmişim. Yeniden geçsin. Ben kusursuz nitro diyorum. Çok dalgası yaptım. Ama Bugatti Bolide falan var. Evet şöyle kusursuz nitro yapıyoruz. Ben şuradan geçeyim. Abi Bugatti Bolide ben nitro yapıyorum, ona rağmen geçiyor adam beni. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz. Şöyle kusursuz nitro. Şuradan nitro alalım dedim, olmadı. Ama yarışı ilk sırada bitiriyoruz arkadaşlar. Bazı ödüller falan geliyor. Evet. Ve Rally Fury'e geçelim arkadaşlar. Ama önce biraz ödül falan alalım. Evet arkadaşlar. Dördüncü aşamanın kilidi açıldı. Şu an şuradan ödül alalım. Araba yükselt falan geldi. Evet. Şimdi buradan ödüllerimizi alalım. Evet. Aha iki tane dönüştürme. Ha, bir tanesi dönüştürme, bir tanesi 2000 kredi. Evet. Nereye? Bu kadar. Şimdi evet arkadaşlar Rally Fury'e geçelim. Evet arkadaşlar az önce yanlışlıkla Ultimate Car Driving Simulator'a giriyordum. Geri Rally Fury'e geçtim. Rally Fury'deyiz. A seviye diyelim. Daha zor seviye. <coughs> Zorluk seviyelerden daha zordayız. Evet, A seviye bir Augura ile oynayalım. Önce göstereyim, bakın zorluk daha zor. Evet. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar birincilik için yarışacağız. Birinciye 1000 lira, ikinciye 400 lira, üçüncüye sanırım 250 mi 200 mü ne? Tam göremedim. Üçüncüyü göremedim ki. Evet arkadaşlar arkamda Thunder var. Şöyle. Evet arkadaşlar Mete yüksel. Mete şu an ikinci sıraya yükseliyor. Önünde bir tane daha Augura var. İki aynı araba. Evet arkadaşlar ben Augura'yı Augra diye mi ne yazılıyor bu araba? Ben öyle okuyorum. Artık nedir okunuşu bilmiyorum. Auraki falan mıdır? Auraki değildir. C diye okunuyor olabilir bazı yerlerde. Mesela Auruga ya abi arabanın okunuşunu unuttum resmen. Auruga abi unuttum ya. Ne oldu? Abi arabanın okunuşunu unuttum bir şey söylerken. Augra. Ha, Augra gibi bir şeydi. Augra gibi bir şey.
Algıca gibi bir şey olabilir. Algıce falan olabilir okunuşu. Neyse artık. Eguce falan da olabilir. Eguce falan. Farklı şeyler olabilir işte okunuşu. Evet, şuradan turbo şarjını aldık. Şu an ilk sırada daha zor olmasına rağmen ilk sırada gidiyoruz. Daha zor bir pist gelirse biraz heyecan olsun. Ben ilk sırada gidiyorum arkadaşlar. 7. sıradan başladım. Şu an ilk sıradayım. Evet, dönelim. Evet, şu an buradan. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Eskiden Parking Master Multiplayer 2 oynuyorduk. İşte ben videosunu çekiyordum ya Parking Master 2'nin. İşte ben oynuyordum ya o oyunu. Daha sonra video çekiyordum ya eskiden. Ama çok az. 2 tane videosu var Parking Master Multiplayer'ın. Attım. Yani size attım. Yani YouTube'a attım işte. O Parking Master Multiplayer 2'yi sildim. Onun yerine silmiştim ben eskiden. Onun yerine Asphalt 9'u yüklemiştim. Yani daha yani artık yani Parking Master Multiplayer 2 istiyoruz derseniz büyük ihtimalle gelmez. Belki gelecekte yüklerim. Gelecekte çok büyüyünce mesela. Çok değil de yani büyüyünce belki yüklerim. Evet arkadaşlar. Şu an dönelim şuradan. Evet. Şu an evet buradan dönüyoruz. Şimdi. Ve ilk sırada yarışı bitirdim. Evet. Şöyle yazılıyormuş. Aurga. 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 Abi daha ilk yarışı yaptık. Zaman çok hızlı ilerlemiş. Zaman çok hızlı ilerlemiş sanki. Evet, şimdi B ve S seviyede yarışalım. Önce B. Önce B. Evet arkadaşlar, şimdi B seviyede yarışacağız. Kırsal tepeler. Tamam, burada heyecan olabilir yarışta. Birincilik için yarış diyor. Kırsal tepeler pisti 5. Pist 5. 5 pist. Hem 5. pist. Evet arkadaşlar, şu an arkamda Redback var. Allah. Ondan yerimi korudum.
Evet, şu an önümde Christ var diyecektim. Bayağı Allah Allah. Abi bunlar beni kaza yaptırmaya çalışıyor resmen. Ne yapıyorsun? Enkaz olduk. Ya of Red bak of. Ya hayır sıfırlama ya, Allah'ım yarabbim. Sıfırlayacağım diyor resmen. Ya gıcıklar arkadaşlar bunlar. Kaza yaptırdılar bana. Şimdi sonuncu olacağız. Bu sefer yine heyecanı kalmayacak. 1 8 1 8. Abi heyecanı kalmaz böyle olursa yani. Yani heyecanı kalmaz ki yarışın. Neyse arkadaşlar devam edelim. Anca işleri güçleri bana kaza yapmak mı? Bana kaza yaptırmak mı? Daha sonra bana kaza yaptırın. Daha sonra yarışınıza siz rahat rahat devam edin. He, ben yokken birinci olmak kolay mı size? Ya, öndekilere çarparsınız belki. Allah Allah. Ben şimdi size yetişirsem. Hem nerede o Redback? Redback'ı unutmadım. Redback yaptırdı. Öyle hatırlıyorum yani. Redback'ın yaptırdığını hatırlıyorum. Gıcık Redback ya. Ama yarış da bitiyor. İyice yetişmişim. Yetiştiğim zaman yarış bitiyor. Yok arkadaşlar, bu yarıştan da heyecan alamadık. Çok heyecan alamadık yani. Aslında biraz heyecan aldık. Yetişiyoruz sanki. Haydi bas. Ya yok, sonuncu olduk, o belli ki. Öndekilerle iyice farkı kapatmışım. O zaman yarış bitiyor. Vallahi sonuncu olduk. Ha, bu sefer diğer Auriga birinci olmuş. Ha bak Redback ikinci olmuş. Ne oldu, birinci mi olacak? Birinci de olamadı. Bana kaza yaptırdı. Allah Allah, gıcık. Şimdi S seviyelerle yapalım yani S. Evet, ben de S seviye araba alacağım işte. Zaten var ki S seviye arabalarım. Evet. Evet, ne ışığımız da gözüküyor. Şey, güneş batımı gibi bir şey olacak çok oynayanlarında. Pist 1. 1, 2, 3. Birinci 4000, ikinci 2000, üçüncü 1000 para. Az önceki yarıştan gıcık aldık. Yani ben gıcık aldım. Abi yarışta keşke biraz rekabet olsa. Daha zordan bir tık zoru çok zor olsa keşke. Aşırı zor. Felaket zor. Acayip zor. Allah. Geçmeliyim Redback'ı. Geçtim. Yani geçmek zorunlu değil oyun sadece. Evet, arkamızda Redback var. Yer koyalım ondan. Heh.
Şuradan dönecekmişiz. Abi ne yapıyorsun sen? Bak Red Buck'ta kaza yaptı. Abi nasıl dönüyorsunuz? Abi nasıl oradan geçiyorsunuz ki yani? Ben size demiyorum Christ falan. Onlara demiyorum. Red Buck falan var ya. Red Buck Thunder. Abi Thunder neden o kadar geç dönüyor yani? Allah. Kaza yaptıracak ya bu Christ bana yine. Bu seferki diğerlerine göre daha kapışmalı sanki. Bak Christ falan. Aha. Aa birim. Birim. Aha Raven var bu sefer arkamda. Bakalım beni geçebilecek mi? Evet, onun da arkasında Christ var. Use gibi bir şey yazılıyor. Christ. Evet, birinci oluyoruz. Raven ile Christ neredeyse aynı yere, aynı şeye gelecek. Oo, Raven bana yetişiyordu sonlarda ama yarış bitti. Yarış bitti Raven. Evet arkadaşlar, ilk sırada yarışı bitirdik. Bakın fark çok az Raven'le benim aramda. Ben 1.31.47, o 1.31.49. Christ de 1.31.70. Yani gerisini saymayacağım. Christ'ı da saydım. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.